Evet arkadaşlar, Balıkesir Susurluk Ömerköy'de 14.350 metrekare olan yerimin içindeyim. Bilginiz dahilinde olsun. Karşıda 150 metrekare damımız var. Yan tarafta 140 metrekare yapısı olup 90 metrekare iç alanıdır. Bilginiz dahilinde olsun. Hemen burada bir tane de burada yerimiz var. Traktör koymak için yapmış abiler. İçeride güzel, muntazam, temiz kiler, araba garajı, nasıl adlandırırsınız bu şekilde bir yeri daha var. İçinde şöyle bir gezelim. Evet. Fırın, ekmek fırını, barbekü. Hemen hemen tüm yaşam alanları düşünülmüş güzel bir yer. 14.350 metrekare. Çok uzaklaşamıyorum, internet bağlantısı kopuyor. Burada bir 10 metrekare küçük bir tane kileri var. Dış kapısı, eğer internetimiz el verirse canlı yayın olduğu için. Motoru koyduğum yerde yerin içindedir, bilginiz dahilinde olsun. Bu şekilde 14.350 metrekare arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım. Aşağıdaki yerleri kapsar, şu şekilde döner. İçinde iki tane suyu var arkadaşlar. Akarsuyu, akan suyu. Karşıda tren yolu. Bakın tren yolu. Balıkesir'e 20, Susurluğa 10 kilometre. Balıkesir, Susurluk, Ömerköy'deki yerimiz satılıktır. Güzel bir mıntıkada güzel bir yer. Niyetlenen, isteyen arkadaşlar olursa içinde evi var. Dediğim gibi ardiyesi, damı, besicilik için uygun elektriği var, suyu var. Her türlü şey yapılır. Karşıdaki manzara, köy manzarası. Köyün hemen girişinde ilk yapı desem yeri var. Türk bayrağının olduğu yere kadar kapsar. Şimdiden alıcısına hayırlısı olsun der. Canlı yayınımı bitiririm.